Sizin de herhalde gördüğünüz gibi veya takip ettiğiniz gibi efendim laiklik ilkesini tartışacağız diyorlar, bir program düzenliyorlar. Falan falan katılacak diyorlar, falan profesör, falan konuşmacı, falan yazar, falan milletvekili katılacak. Halkın gözünün önünde, televizyon ekranında tartışılacak laiklik diyorlar. Bir bakıyorsunuz, değişik kanaatleri, değişik görüşleri, değişik düşünceleri olan kişileri son anda programdan çıkartıyorlar. Kendi kafalarına, kendi havalarına, kendi arzularına uygun kukla, sapık, çarpık adamları oturtup saatlerce konuşturup milletin beynini bağlamaya çalışıyorlar. Bunun adına tartışma denmez ki. Tartışma demek değişik düşüncelerin, değişik kanaatlerin, değişik fikirlerin bir araya gelmesiyle yapılan toplantıya tartışma denir. Hani bazı yerlerde farkındaysanız piknik yerlerinde şöyle ilanlar görürsünüz. Kendin pişir, kendin ye. Bu televizyon kanallarında da aynı şeyi yapıyor. Kendileri pişirip kendileri yiyorlar. Hani değişik görüş? Hani ayrı bir kanaat ortaya koyacak adamı niye çağırmıyorsunuz? Hadi çağırdınız, programa on beş dakika kala niye çıkartıyorsunuz? Niye korkuyorsunuz? Değişik görüşlerden, değişik bilgilerden, değişik kanaatlerden niçin korkuyorsunuz? Hani sizin kültürünüz, ilminiz, irfanınız? Şartlandırıyorlar. Programı takdim eden spiker dediğimiz, sunucu dedikleri kadın bile, sunucu dedikleri o konuşmacıları topluma, seyirciye takdim etmekle görevli olan o programcı bile bir numaralı kafir. Belli, konuşmasından belli, tavrından belli, sorusundan belli, sorgusundan belli. Planını çıkartmışlar, hazırlıklı çıkartmışlar. Kendileri gibi düşünen, kendileri gibi söyleyen, kendileri gibi oynayan, kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Adına da tartışma diyorlar. Tartışma olmaz ki bu. Telkin olur. Sen aynı fikri telkin ediyorsun. Başka türlü düşünen adama programda yer vermiyorsun. Bunlardan ders alınmayacak mı? Bunlardan ibret alınmayacak mı? Ne yapmak istediklerini anlamak mümkün olmayacak mı? Efendiler, daha diğer değişik kanallarda görüyorsunuz, çeşitli programlar yayınlanarak ne türlü hırsızlıklar, soygunlar, rüşvetler, ırza tecavüz halleri, yolları farkındaysanız harıl harıl yayın sahasına girdi. Falan partinin İzmir il başkanı veya ilçe başkanı iş bulacağım diye, kendisine iş vereceğim diye genç bir kızın ırzına nasıl musallat olduğunu dahi resmen gösteriyorlar. Nasıl devletin hazinesini soyduklarını, bu soygunun arkasında nasıl emekli generallerin olduğunu, bu soygunun arkasında tüyü bitmemiş yetimlerin, bu Müslüman halkın verdiği vergilerle oluşan devlet hazinesini soyanların arkasında nasıl MİT müsteşar muavinlerinin, bakanlık yapmış dev milletvekillerinin isimlerini resmen nasıl açıklıyorlar? Görmüyor musunuz Müslümanlar? İbret almıyor musunuz? Bütün bunların sebebi nedir? Hocam bunları bilmeyen mi var ki söylüyorsun diyeceksiniz. Bunları söylemekten maksadım sebebini söylemek içindir.
Sebebi var. Neden böyle bir nesil peydahlandı? Bu sorumsuz nesil, bu soyguncu nesil. Adam devlet bakanı olmuş, hazineyi soyuyor. Bir partinin il başkanlığına gelmiş, genç bir kızın ırzına tecavüz ediyor. Bir belediyenin başına geçmiş, belediye başkanı olmuş, halkı soyuyor. Rüşveti bir numaralı mesele haline getirmiş. Adam milletvekili olmuş, koltuğunun altındaki bütün dosyalar şahsi menfaatlerinin dosyası. Milletin meselesiyle bir kişi ilgilenmiyor. Niye bu hale gelmiş? Bunlar dışarıdan mı geldi? Biz bu adamları, devletin hazinesini soyan bu kişileri Fransa'dan mı getirttik? Hayır. Yunanistan'dan mı geldiler? Hayır. Bu adamlar burada yetişti. Buranın mekteplerinde okudu. Buranın eğitiminden geçti. Buranın yönetiminden geçti. Buranın ekmeğini, buranın yemeğini yedi, buranın suyunu içti. Peki niye bu hale geldiler? Efendiler, şu önümde duran Kur'an'a yemin ile söylüyorum ki, bütün bu sorumsuzlukların, bütün bu olumsuzlukların, bütün bu yolsuzlukların, bütün bu batakların, bütün bu küfürlerin, sapıklıkların bir tek sebebi var. Ah vakit olsa da cemaat-i Müslim'in de o vaktin başından sonuna kadar yerleşik bir cemaat haline gelse de bütün bu konuları ekin biçer gibi, nasıl hani tarlada biçer döverler vardır, bıçağıyla ekinin başaklarını topluyor, arkasından buğday olarak torbalara dolduruyorsa, bunun gibi konuşma imkanı, zamanı, zemini bulabilsek, bütün bunları rahat rahat anlatabilsek diye vallahi içim içimi kemiriyor. Herkes bir televizyon kanalı buldu, kurdu, işletiyor. Nüfusunun yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenen bir ülkede bir tek İslami yayın yapacak televizyon kanalına henüz Müslümanlar sahip değil. Bundan daha utanç verici, bundan daha insanı sıkı, sıkıntıya sokan başka bir durumumuz yok şu anda. Mümkün değil. Her taraftan konferansa çağırıyorlar. Her taraftan sohbete çağırıyorlar. Gidiyoruz. Geçen hafta Malatya'dan çağırdılar, gittim. İmam Hatip Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin davetine katıldım. Uçaktan götürdüler, uçaktan getirdiler kısa birkaç gün içinde. Malatya'nın en büyük salonu, kapalı spor salonu. Çok çok ağzına kadar sıkıştırsanız beş bin kişi alıyor. Gittik, ilan etmişler Müslümanlara, halka. Konferans günü, akşam yedide ulaştım. Hiçbir teyide gerek görmeden söylüyorum, o en fazla beş bin kişinin olacağı salona, içeriye tam on beş bin kişi doldurmuşlardı. Girerken de boğulma tehlikesi geçirdim. Vallahi çıkarken de tehlike geçirdim. Polisler olmasa boğuluyordum. O izdihamdan, o kalabalıktan. O izdihamda ağzınızla kuş tutsanız, akla hayale gelmez yeni meseleler anlatsanız, o sıkıntıda sizi kim dinleyecek, nasıl dinleyecek? on beş bin kişi içeriye doldurmuşlar. Gelmiş cemaat, gelmiş Müslümanlar. Emin olunuz yirmi beş bin kişi de dışarıda içtima etmişti. otuz beş bin kişi saatlerce içeride ve dışarıda ezildi, büzüldü, dizildi, zorlandı. Konferans dinlemek için gelmiş, dinleyemedi.
Bu kadar zahmetlere, sıkıntılara girmeye gerek yok. Teknik imkan bugün bu zahmeti kaldırmış. Adamlar çıkıyorlar televizyon ekranına, rahat rahat bacağını da bacağının üstüne atıyor. Seyirciyi, efendim dinleyiciyi, halkı, milleti hiç gözünün önüne almadan, saygı görmeden, göstermeden orada konuşuyor. otuz milyon insan da evinde, köyünde, kanepesinde, koltuğunda, yatak odasında icabında, kahvesinde, kahvesini içerken, çayını içerken rahat rahat dinleme imkanı sağlanmış mı, sağlanmamış mı? Sağlanmış. Biz bunu sağlayamadık işte. Korkunç arzu var, hocam konferansa gelir misin diyorlar. Çok da mühim meseleler var. Gidiyorum, üç bin kişilik yere on bin kişi dolmuş. Ne ben konuştuğumu anlıyorum, ne de dinleyen bir şey anlayabiliyor. İzdiham. Niye bu hale gelelim teknik asırda, bu teknolojik devirde elin fahişeleri, elin soyguncuları, dansözleri, şantözleri milyonlara o sahneden, ekrandan, aynadan hitap etme imkanını ve tekniğini bulmuşlar da şu Müslümanlar niye bulamamışlar diye yatıp kalkıp kahroluyorum. Yoksa çok meseleler var anlatılacak. Öyle insanlarımız, öyle gençlerimiz, öyle zavallı nesillerimiz var ki Allah şahit bilmeden, görmeden, duymadan, hiçbir şeyle karşılaşmadan, hak ile, İslam ile, hakikatle buluşmadan körü körüne gidiyorlar.